Hoş geldin. Sizi bu içsel yolculuğun renkli ve ses dolu evreninde bana eşlik etmeye davet ediyorum. Başlangıç olarak bu yolculukta duyacaklarınızdan tam olarak yararlanabilmeniz için lütfen kulaklıkların doğru yerleştirildiğinden emin olun. Lütfen ses düzeyinizi sesimin sizi rahatsız etmeyeceği şekilde hazırlayın. Şimdi sizden rahat bir pozisyon seçmenizi ve rahatlamanızı isteyeceğim. Bu ister bir sandalye olabilir, ister bir koltuk olabilir, isterseniz yatış pozisyonu da olabilir. Nefes alın, nefes verin. Ve her nefes alışverişinizde kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Enerjiyi içinize çekin. Gerilimi, yorgunluğu ve stresi soluyun. Çekinmeyin.
Çok iyi. Sadece nefes alın, nefes verin. Şimdi sizden tüm dikkatinizi kalbinize vermenizi istiyorum. Nefes alıp verirken kalbinizin nasıl daha sakin, daha uyumlu hale geldiğini keşfedin. Kalbin ritmi hücre ritminizle uyum içindedir. Dolayısıyla tüm varlığınız bu uyum alanına girer. Nefes alıp vermeye devam edin. Ve bu derin sükunet halinizin tadını çıkarın. Elbette ben size bunları anlatırken siz daha rahatlamış olacaksınız. Ve rahatlamanın daha da derinleşmesi için dilediğiniz gibi hayal edebileceğiniz 10 rengi sıralayacağım. Kahverengi, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, siyah, mor, pembe ve beyaz. Şimdi sağ elinizde 3